Hey, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. Minecraft'a devam ediyoruz. Bir tane zombiyle savaşıyorduk. Zombiyle falan dövüşüyorduk. Öyle bir şey olmuştu. Bugün sizlerle Nether'a gitmeye çalışacağız. Tabi lav bulabilirsek. Yani Nether'ı yapmak için biliyorsunuz ki bir tane blok vardı. Onun ismi ne lan? Unuttum ismini. O bloğu yapmaya çalışacağız. Tabi umarım gidebilir. Gidemezsek olayı da yani zorlayıcı. Bugün sizlerle birlikte el, elmas mıydı benim üzerimdekilerden? Unuttum. Al şu durun bakın göstereyim. Ha, bakın. E, ay altınmış üzerimdeki. Elmastan elmas kılıç falan yapacağız. Neden? Çünkü altınlar çok hızlı gidiyor. Onların canları yani güçleri. O yüzden bugün sizlerle birlikte <laughs> elmastan eşyalar yapacağız bugün. Yani altının güçleri çok hızlı gidiyor. Neden? Çünkü altın çok hızlı şey yapıyor. Can götürüyor, kırıyor. O yüzden şimdi gelin arkadaşlar. Şuradan yapalım. Aa ama dur. Dur önce zırh yapalım. Bunun zırhını yapalım önce. Tamam şimdi. Şuradan bir çubuk alalım. Çubuk. Çubuk.
İyi huylusuymuş. Büyümüyormuş. Anladın mı? Ya bilmiyorum, ben anlayamadım onu. Kemoterapi nasıl büyümüyor? Anladın mı? Kan olan sıçrıyor.
dokuz tane elmasım kaldı.
Ha, işte
Bütün elmasımı <laughs> bunlara harcadım.
Ama öyle dediler. Dedi ki kemoterapi falan olmayacak ama sadece
Şimdi üzerimdekileri çıkaracağım.
Kontrol altında tutacaksın. İyi huylu. Büyüme yok.
Elmas zırhlarını giyeceğim. Bunları da sandığa koyarım. Okeyiz şu anda. Okeyiz, okeyiz. Şimdi şunları da sandığa koyalım abi. Şöyle şunları. Bunlara yer kalmadı. Dur bunları diğer sandığıma koyalım. Aa daha elmasım varmış aslında. Dur şunları koyalım diyecektim. Şöyle tamam şunları da koyalım. Diğerlerini de diğer sandığımıza koyuyoruz. Bu arada gece olmuş. Galiba dur bakayım, aynen gece olmuş. Önce şunları bir şuraya koyalım.
Ama iyi huylusu. Sadece iyi İlaç ilaç kullanmıyor. Sadece üç ayda bir, pardon altı ayda bir randevu alıp çapaya gidiyor.
Lan yanlışlıkla kılıcı da koyduk. Neyse şöyle bir uyuyalım.
Şurasında ben bu böyle beni araştırıp almışlar, araştırmamışlar.
Ama bu arada arkadaşlar ben oyuna başladığımda yak bakın. Bakın şurada şurada Nether portalı, aa, ama çakmağımız yok.
Patoloji raporunda bilmiyor. Değil demişler.
Çakmak yok arkadaşlar. Şurada Nether portalı görmüştüm.
Hatta hı,
Ama çakmak yok. Çakmak yapmamız lazım. Aa tamam. Bir tane daha buğdayımız olmuş. Ek şunu. Gelin arkadaşlar ekmek yapalım. Lan. Bir elimde bir şey, bir şey var arkadaşlar. O yüzden zor oynuyorum. Bir elimde başka bir şey tutuyorum. Bir şeyler yiyerek video çekiyorum da arkadaşlar. Şimdi şuradan ekmek yapalım. Şimdi bir tane ekmeğimiz oldu.
hatta kayınbabamınki geçen sene mi ne oldu? Hani geçen sene mi neydi?
Normalde arkadaşlar Granny videosu gelecekti.
Kız öyle büyük bir ben değildi.
Hadi bari Minecraft videosu gelsin dedim.
Yani bu biraz gençliğinden beri de varmış.
Yorumlara o kadar yazmışsın, tut, tutturmuşsunuz.
Aa, dur Ahmet arıyor. Bak.
Abi Minecraft videosu çekti, çok güzel ev yapmışsın falan diye.
Alo.
Mecbur ne, ne yapayım, sizi kıracak mıyım?
Alo.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ha.
Arkadaşlar ha, bir sonraki videoda arkadaşlar şey yapalım, kemik tozu yapalım.
Kalkman lazım. Çay falan herhalde.
Kemik tozuyla şunları büyütelim.
Değil mi? Ahmet.
Su alalım, bir su içirelim şu karaktere.
Evet, dur amcanınkine bakacağım. Daire.
Bir de arkadaşlar nasıl iksir yapıldığını sorayım.
Ekim, Kasım, pardon.
Bir sonraki videoda hatta iksir de yaparız şöyle.
Daire bir, hayır pardon, daire iki olur.
İksir de yaparız.
Ağustos, Eylül, Ekim. Bu ayla birlikte üç ay.
Ölümsüzlük iksir.
Yok işte amcanınki Ağustos.
Böyle zehirleyen iksirler falan var ya, zehir iksir falan.
Ağustos'ta amcana desene bize kalsın, öyle hemen kaçtı.
Onlardan yaparız. Emirhan'la bir dahaki videoda girdiğimizde Emirhan'ı trollerim.
Ağustos, Eylül, Ekim seksen liradan üç tane.
Umarım Emirhan bu videoyu görmez.
Şey, İBAN'ı atayım mı ben?
Trolleyeceğim yoksa bilir. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Ha tamam, Kazım Bey, tamam.
Emirhan'a bu dünyaya gireriz.
Ha tamam.
Şimdi arkadaşlar hatta şimdi o Nether portalını size göstereyim. Ama dur, onu önce dur kılıcımı alayım. Suyun altında su zombikleri vardı. Su zombikleri. Kılıcı nereye koydum lan ben? Buraya koymuşum o zaman. Aynen burada kılıcım.
Ay, Ahmet aradı da. Ya bizim apartmanda üç tane boş daire Var. E, bu üç daireden dolayı şey ayda ay kaç yani ayda ödemiyorlar.
Bakın arkadaşlar şurada. Bir altın, altın ayakkabıyı oradan almıştım.
E, ben de şey asansörcü dedim, da yok.
O yüzden büyülü arkadaşlar.
Ben cebimden vermem.
Bakın burada.
Ahmet'e dedim. Sadece bir tanesi gönderiyor.
Aa, aa, ama bir yarısı yok.
O da artık bu, bu aydan sonra göndermiyor şey vermiş var.
Ben yarısı var zannediyordum. Yarısı nerede bunun?
Ondan sonra diğer ikisi yani göndersin.
Allah.
Yani ben de mecbur sinirlerim yani.
Oy, altın varmış lan.
Asansörcü gönderiyor.
Bunu nasıl görmedim ben? Dur, evden kazmayı alıp bunu kazmam lazım.
Ha aynen.
Bu, sonra bunu...
Evet, evet. Şey adam söylemiş.
Oy abi, ben bunu oyuna başladığımda görmemiştim.
Kadın şeyde daha Urla'da mı? İzmir'de satıyormuş.
Zaten görsem bile şey yapamazdım yani, alamazdım.
Birinci katlı bir daire.
İyi, güzel oldu onu görmemiz. Altın bloğumuz, bu bloğumuz olur.
Ya onlar tanışıyorlar zaten. Onlar zaten tanışıyorlar.
Zümrütümüz de var.
Eskiden tanışıyorlarmış.
Bakın zümrütümü görmeyenler için göstereyim arkadaşlar.
Kadın sonradan taşındıktan sonra
Bakın zümrüt. Minecraft'taki en değer. Aa, dur, nerede kazma?
ailesini tanışıyordu zaten.
Hah, burada.
Memur.
Aa, ama şey, şunu kullanalım. Onu boşu boşuna harcamayalım.
Çocuklar satacakmış.
Şunu kullanalım.
Yani Ağustos'tan beri ki şey Ağustos, Eylül, Ekim.
Onun gücü hemen düşmesin öyle.
Ya üç ay sonra olacak.
Bununki azalmış, bunu kullanalım.
Evet. Kız onu gelince dedim ben bugün dedim ay artık sinir geldi bana.
Karakter acıkıyor.
Ahmet'e dedim sabah satacağım verecekler bir şey.
Yavaştan bir acıkmaya başladı. Kaç gündür de acıkmıyordu bu benim karakter. İyi oldu. Neredeydi orası? Ha?
Ha.
Harbiden acı acıkıyor.
Zaten şey öbürü demiş ki yengenin demiş ben ona da o da İ B A N'dan gönderiyor yan binada.
Nerede lan o?
İ B A N'dan gönderiyor. Yenge, benim, benim İ B A N'a gönderiyordu.
Püh, Allah kahretsin.
Şimdi demiş ona da vereceğim demiş. Kaç ay borcu var söyle demiş.
Aa da kırıldı.
Ahmet onu sordu.
Şu bloğu da alayım.
Kaç ay bu ay
Belki bir şey yaparız bu blokla. Evet, şimdi eve gidelim.
çünkü şey daire satılacak gibi de değil.
<clears throat>
Çok para istiyorlarmış. Birinci kat küçücük daire iki bin iki yüz iki bin üç yüz ne istiyormuş herhalde.
Acıkıyor lan karakter. Hayır. Acıkma. Evde pişmiş balık olacaktı. Ondan yerim.
Onun birinci kat satılmış. İnşallah bu ayın sonuna taşınacakmış.
Neredeydi? Heh, pişmiş balık. Pişmiş balık. Balık. Evet, doydu karakter şu anda. Balığı koy şuraya. Yeni aldığımız şeyleri şöyle atalım sandığımıza.
Ahmet'e diyorum ki
Aa, bunu, bunu şuraya koyabilirim aslında bak.
yalnız birini diyorum şey var, tedavi var.
Öf, mükemmel oldu. Ölmüyorum da deyince. Aa, mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. <clears throat> Arkadaşlar bekleyin, ben hemen bir kemik tozu yapıp geleyim.
Kız bak biz kimse sormuyor. Biz kaç aydır ben üç aydır mesela
Başka videoda yapmak zorunda kalmayalım. Şu ekinlerimizi büyütelim. Arkadaşlar uzun bir uğraştan sonra bir sürü kemik tozu buldum. Bir sürü iskelet öldürdüm. Yani mağaraya indim. İskelet bulabilmek için mağaradan buldum. Hatta bayağı bir çıktı arkadaşlar iskelet önüme. Ve o yüzden bir sürü kemik tozu yapabildim. Hatta gelin şu ekinlerimizi büyütelim.
Evet. Evet valla. O da bir nevi salça.
Şunu da büyütelim arkadaşlar. Onun ne olduğunu çok merak ediyorum.
O da bir nevi salça zaten.
Aa, bunu büyütemiyormuşuz. Neyse.
Aynen. Çarık çürük.
Mükemmel mükemmel bir sürü ekmeğimiz olacak. Şu tohumu atalım sandığa. Şimdi şunlardan da bir ekmek yapalım arkadaşlar. Heh, ekmeğimizi. Bir tane buğdayımız kaldı. Hadi. Ekmeğimizi atalım şuraya. Gelin şunları da büyütelim.
Öğretmeni de şimdilik memnun galiba seni.
Mükemmel oldu, mükemmel. Bu kemik tozuyla istediğimiz kadar büyütebiliriz diyeceğim de.
Öğretmenim de şimdilik memnun galiba.
Keşke sınırsız olsaymış kemik tozu ya. Toplayalım şunları şöyle.
Allah'ım daha iyi etsin inşallah. Evet evet.
Bu arada arkadaşlar bir tane tohum düştü denize, gördüm onu.
Haklı olmuyor evet.
Ama almayacağım şimdi. Uğraşmak istemiyorum. <clears throat> Şu tohumlarımızı da atalım. Yani dur. Gene şey yapalım.
Evet.
İki ekmek yapabiliyoruz. İki buğdayımız kaldı.
Evet onlar
Şöyle. Ha. Ya dur, kemik toz, tozlarını da atayım ha.
ya şimdiden eğlendi gitti. Abimler eğlendi gitti.
Tamam, mükemmel mükemmel.
O burada kaldı ya.
Mükemmel. Bir sonraki videoda da arkadaşlar köpek bulalım.
O, onun için onlar hani
Aynen. Köpek bulalım, köpek. Köpek şey yaparız. Aa, ama köpek nasıl gelecek buraya? Ha, o ayrı bir konu. Neyse arkadaşlar, onu bir sonraki videoda buluruz. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bay bay. Umarım başka videolar, diğer videoda köpek bulabiliriz arkadaşlar. Başka videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi kalın ve bay bay.